Merhaba, ben arabulucu İbrahim Koyuncu. Evet, bu gündemde ben aynı zamanda arabulucuyum biliyorsunuz. Buraya özellikle işçiler geldiği zaman bilinmeyen insanları tedirgin ediyor, korkuyor. Ben niye imza atıyorum? Bunu imzalamak zorunda mıyım? Ben hakkımı kaybedebilir miyim? Hayır, bu konuda korkmalarına gerek yoktur. Bu sorunların çözümü tamamen arabuluculukta yatmaktadır. Arabuluculuk yolu basit, ucuz ve zamandan tasarruf sağlar. Arabuluculuk tutanağı ilam niteliğinde bir belgedir. Yani şöyle düşünün, işçi ve işveren anlaşamadı. İşçi ne yapacak? Önce bir arabulucuya gidecek. Anlaşamazsa dava açacak. Neden dava açıyor? Davanın sonucunda bir mahkeme ilamı elde etmek için. Mahkeme ilamında işçinin alabileceği haklar mahkemece orada sıralanır. İşte varsa kıdemi, ihbarı, fazla mesai kalem kalem sayılır. Biz buna ilam diyoruz. Bunu almak için işçi yıllarca uğraşıyor. Bazen 3, 5, 7, 8 yıla kadar çıktı olabiliyor. Halbuki arabuluculuk tutanağı dakikalar içinde taraflar anlaşmışsa hazırlanır. Yasa gereği de bu ilam niteliğinde belge sayıldığı için işçi yıllarca uğraşmasına gerek kalmadan ilam niteliğinde belge elde etmiş oluyor. Peki ona işçiye avantajı ne? İlam niteliğindeki belge şu demek. Şayet anlaştınız, işveren dedi ki ben size şu kadar tazminat ödeyeceğim şu tarihte. O tarihte ödemediği zaman işçi bu ilam niteliğindeki belgeyi mahkemeye sunacak, icra edilebilirlik şerhi alacak. Bu birkaç günle anlabiliyor. Hemen icraya verip icrai işleme başvurabilecek. Ama ben şunu gördüm arabuluculuk meslek hayatımda. Bugüne kadar arabuluculuk tutanağında anlaşma olup da işçinin haklarını ödemeyeni ben bugüne kadar daha hiç rastlamadım. Bütün meslektaşlarımızla da bu konuyu kendi aramızda tartıştık. Bu husus kesinlikle söz konusu değil. Yani işverenler anlaşmaya uyma eğilimindeler. Burada bir şey daha dikkati çekmektedir. Şimdi taraflar mahkemeye gitti. İşçi bir avukat tutuyor. Doğal olarak işveren de bir avukat tutuyor. Bugün için düşünecek olursak Asliye Hukuk Mahkemelerinde en düşük avukatlık ücreti 9200 TL. Ama en düşük arabuluculuk ücreti 1600 TL. Aradaki farka bakar mısınız? Artı kaybeden taraf diğer tarafın da avukatlık ücretini, mahkeme masraflarını ve icra masraflarını da ödüyor. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman ana paraya gelmeden kaybeden tarafın ödeyeceği ücret 20 ila 30 bin lira arasında bir rakam. Ana parayı da bunun üstüne eklediğiniz zaman çok büyük meblağlar çıkıyor. Halbuki buna gerek yok. Burada arabulucuya gidecekler. Oturacaklar. Aynı şu anda konuştuğumuz gibi müzakerelerini edecekler. Çayını kahvesini içecekler. Anlaşma tutanağını imzalayacaklar. Taraflar masada mutlu bir şekilde ayrılacaklar. İşveren Kıdem tazminatını ödeyecek, işçi parasını alacak. Dolayısıyla herkes mutlu bir şekilde masadan ayrılacak. Şunu söyleyebiliriz. Arabuluculuk yoluyla yapılan anlaşmalarda işçi ne elde ediyor? İşçi bir, haklarını garanti altına alıyor ve aynı iş yerinde çalışmaya devam edecek. İki, işveren açısından düşünelim. İşçi kıdem tazminatını alıyor, aynı iş yerinde çalışmaya devam edecek. Ne olacak? İşverenin iş düzeni bozulmayacak. Çalışanını kaybetmeyecek, artı ödeme dengesi bozulmayacak. Hani burada yasayla getirilen bir şey var. Devletimizin sağladığı bir kolaylık. Şimdi bir iş yerinde bir tane işçi EYT nedeniyle ayrılsa bu işveren için çok büyük bir parasal zorluk teşkil etmez. Ama öyle iş yerleri var ki mesela ben biliyorum Petlas'ta 4000 küsur kişi çalışıyor. Bir anda birkaç yüz işçinin EYT'li olarak iş yerinden ayrıldığını düşünün. Bunu kıdemine çarptığınız zaman işveren çok büyük bir külfettir. İşte devletimiz bunu düşünerek işverenlere bu EYT kapsamında işten ayrılanların kıdemini ödemek üzere kredi garanti fonundan bir kredi sağladı. 6 ay ödemesiz, bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam 5 yılda ödemeli bir kredi. Bu işverenler için çok büyük bir nimet. Ödeme dengesi bozulmaz dedik. Devlet toplum açısından faydası nedir? Arabuluculukta anlaşma yaptığınız için artık taraflar yargı yoluna başvurmayacaktır. Hani eskilerin deyimiyle mahkeme kapılarında sürünmeyecektir. Artı en önemli şey toplumsal barışa katkı sağlar. Arabuluculuk tutanağıyla yapılan anlaşmalar. Nasıl katkı sağlar? Şimdi taraflar, ben şunu biliyorum, mahkemede bir sonuç çıkıyor. Bir taraf kazanıyor, bir taraf kaybediyor. Kaybeden taraf zaten mutlu olmuyor. Çoğu zaman kazanan taraf da mutlu olmuyor. Neden? Bir alacağına zamanda kavuşamıyor. Halbuki arabuluculukta taraflar uzlaşarak, el sıkışarak masadan ayrıldığı için anlaşmanın tarafları anlaşmaya uyma eğilimindeler. Ve iki taraf da gülerek masadan ayrılıyor. Toplumsal barışa en büyük katkısı da budur. Mahkemelerin de iş yükü hafifliyor. Söyleyeceklerim bundan ibaret.